Arılığımızın şu şekil bakımını, temizliğini yapmaya başladık. Şöyle arılarımız en azından güneşli havalarda dışarı çıktığında yere düşüp ölmemeleri adına bu bakımı ve temizliği yapmamız gerekiyor. Evet, kar küreğimizle şöyle arılarımızın üstündeki karları atıyoruz. En azından kar eridiğinde veya dona çektiğinde kovanlara zarar vermez. Temizliğini yapalım. Arılarımızı kış uykusuna yatırdık. Bu yılda bu şekil oldu. Şöyle arılarımız dışarıya da çıkıyor şu anda. An itibariyle. Güneşli havada dışkısını bırakıp tekrar içeriye giriyor. Evet, arılarımızın kar temizleme işlemlerini de yaptık. Böyle karşılarına ağaç yapraklarını serptik. Arıların ölmesini engelleme işlemini de bu şekilde gerçekleştirmiş olduk.